Selamünaleyküm arkadaşlar. on bir Şubat iki bin yirmi dört İzmir Güvercin Pazarı. Ee, bir haftalık bir boşluktan sonra tekrardan merhaba herkese. Ee, dişlerden bir operasyon geçirdim arkadaşlar. Maalesef geçen hafta bu sebepten dolayı gelemedik. Unutmadan e, arayan soran herkese çok teşekkür ederim. Evet, inşallah. Kısmetse öğleden sonra yayında olacak. Yine dört bölüm e, çekmeye çalışacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Filolarla başlayalım arkadaşlar. Renklerin güzelliğine bak ya. Soracağım abi ben de şimdi.
Benim gibi belediyecisin diyor.
Bu arada bugün pazar çok hareketli arkadaşlar. Çok da güzel. Yine filo kuşları gördüm. Bu bölümde büyük ihtimal çekeceğim onları. Olmadı diğer bölümlerde olabilir.
yedi yüz elli abi.
Şu döneklere dört yüz demişti. Şunlara.
Bende de sıkıntı yok.
Mülemas ne kadar mülemas? Mülemas ne kadar?
Öyle, öyle kuş iyi kuş iyi abi. üç yüz elli lira, iki yüz elli lira bunlar abi zaten. Erkekle tuttuğun tarafı iki yüz elli lira abi.
Nasılsın abi?
Dedim herhalde yoksun baktı ama çıktın gene.
<laughs> Bunlara ne diyorsun abi? Şunlara ne diyorsun? üç bin değil mi? üç bin lira.
Bir tanesini salacağım burada tutamayacaksın ya. Gözünü seveyim. Bir tanesini yerde tutamayacaksın, salacağım bak. iki yüz elli abi.
Savaş abi, bu fiyoların ortalama nasıl?
Ah be abi şimdi.
Abi fiyatları üç yüz lira, dört yüz lira değişiyor.
üç yüz dört yüz.
Burada kara müsevetler var.
üç bin dedi bunlara. Doğru değil mi abi?
Aynen üç bin T L'dir, doğrudur.
Aha, döneklere dört yüz demişti.
Aynen, tek alırsanız öyle. Toplu alımda sekiz tane var. beş tane dişi, üç tane erkek.
Aha.
iki bin T L olur.
iki bin T L. Savaş abi gönderimin var mı?
Var abi var.
İzmir'de bu işi tek yapan adam Savaş abidir.
Türkiye'nin seksen bir vilayetine göndeririz. Sıkıntı yok.
Söyle Savaş abi numaranı.
beş yüz elli dört beş yüz altmış altı otuz altı yirmi altı.
Arkadaşlar Savaş abi gönderim yapıyor. Dileyen olursa irtibata geçebilir. İlginiz olsun.
Savaş abi haşereliye ne istiyorsun?
Aşerisi olsa.
Hatta haşereli.
Bir tane denk gelmiyor işte.
Savaş abi Aligen nereyse?
Çok oluyor. Gel yanıma. Yaparız.
Dayı.
Biraz hava şey ya.
Şuraya iki dakika baksana şu arabanın yanına.
Biraz yumuşamamız lazım.
Ya o keşleri niye almadı?
Ben yapar mıyım ya?
Evet, biz devam edelim arkadaşlar.
Rüzgar vuruyor onlara. Rüzgar vurmasın.
Beyefendi tezgah.
Tamam güzel mi? Al. Al. Bir şey ya, bağırıyor ya, bacak kadar çocuğu.
Şey var ya bak. Yatak kılıfı var. At onları. Kümesini.
Boncuğum.
Baskalara ne diyorsun abi? Baskalara ne diyorsun fiyatı?
Sarılara mı kırmızılara mı?
Ortalamayı söyle. beş yüz takım değil mi? Takım beş yüz. Bunlar dönek mi abi?
Dönek. Dişi. Kaç para dedin? Bak abi erkeğin işini aldı. Hediye olarak arkadaş götürdü. Bir şey de diyemedim ona. Vallahi diyemedim ona.
Abi yüz lira ama, ama elini al ondan sonra bak.
iki yüz diyor sana yüz elli. Dişi.
üç yüz liraya sattım bu hayvanı, geri getirdiler.
Elindekini de yüz elliye bırakıyor arkadaşlar.
Herkes dişi peşinde.
Onu.
Erkeğin arkadaş götürdü hediye olarak götürdü.
Uçkun. Ondan kuşu. Ondan içmeden.
Onlar erkek bak, bu erkek, iki erkek var karanlık.
Video başında dediğim tezgah arkadaşlar.
Tamam.
Filo tezgahı.
Sizin kuzular yapıyor mu sporu ha?
Eyvallah abi. <laughs> Abi kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Şükür abi sen.
Dişi var burada. Dişinin kralı var ya.
Fiyatları soracağız arkadaşlar. İlk önce bir şu güzelleri çekelim. Maşallah. Evet abi, çekime başlayalım mı?
Abi arkadaşlar.
Şovuna başlayalım mı? <laughs>
Alalım elimde şöyle. Kara nakışlı erkeğimiz. Evet arkadaşlar. Kuştaki kafaya dikkat edin. Bu kuşta kafa çok önemli.
Evet.
Kanatlar net siyah, kuyruk net siyah, kalemlerin genişliği ortada.
Bunun kanat sayısı hangisi makul abi?
Müsaitlerde onu da göstereceğim.
Heh, göster abi sana zahmet.
Kara nakışlı erkeğimiz çok güzel erkek.
Maşallah. Tavuk gibi.
Ha, maşallah.
Ömer abi. Kırmızı müsevat kaç para?
iki bin lira kırmızı müsait.
iki bin lira. Tamam.
Bu da kara müsait dişimiz. O dişi çok güzel bir dişi.
Aha.
Kanat sayısı o. Bunun kanatlar biraz eksik. iki, dört, altı, yediye yediye yedi. Normalde iyisi sekize sekiz, dokuza dokuz, ona on olması lazım. Bu daha
Bu alın nasıl abi? O beyazlık var ya.
o, o olması şart. Kak derler.
Değil mi? Ya geniş mi, şey mi?
Bizde kak. Ya ne geniş olacak ne ince olacak. Ortası olacak. Şu an aynı bu standartlar bu, bu şekilde olması lazım.
Anladım.
Göz çerçevesi böyle kırmızı olması lazım.
Boy poz biliyor.
Aynen. Boy çok iyi.
Aha. Şu kırmızıyı da bakalım mı abi?
iki bin mi demiştin az önce?
Aa yok, iki bin o.
Öbürünü değil mi?
Bu. Bu kırmızı yazılı makaslı erkeğimiz. Kafa balyoz gibi. Buyurun arkadaşlar. Ekstra bir erkek. Kırmızı. Bazı yerlerde nakışlı derler, bazı yerlerde yazılı derler.
Yazılı.
Aynen.
Anladım. Ben de nakışlı biliyorum.
O, o aynen. Bazı bizde de nakış derler ama Urfa tarafı yazılı diyor buna.
Yazılı.
Urfa Antep tarafı yazılı derler.
Aha.
Değişiyor. Erkek çok çok iyi.
Evet abi, fiyatlara ne diyelim?
Vallahi şimdi şöyle bir şey. Nakışlı takım beşten başlıyor. yedi sekize kadar çıkıyor. Bu sarılar da öyle.
Aha.
Nakışlar. O fiyatlardan başlıyor. Yani tanesi iki binden bin beş yüzden on bin liraya kadar kuş var biz elimizde şu an mevcuttur.
on bine kadar var.
Aynen. Kuşuna göre fiyat değişiyor.
Ama bir numaranı söyle abi. Sen yapıyorsun değil mi şeyi?
Usta kuşumuz biz A, aynen yer aynen oynayacak.
Al al takmışsın. Ankara havası falan
Yer Gaziemir İzmir.
<laughs>
Telefon numaram beş yüz elli üç altı yüz yirmi iki yirmi üç kırk iki. Facebook'ta Önder Engin. Facebook'ta Önder Engin. İstediğiniz zaman uğraşın, sorun, soruşturun.
Gönderimin var abi, kargo.
Her yere, dünyanın her yerine bak. Türkiye değil, dünyanın her yerine. Sıkıntı yok.
Bu üsttekiler de Urfa güllüsü mü diyorlar abi?
Bunlar Urfa güllüsü değil, bunlar Diyarbakır güllüsü.
Diyarbakır.
Anne baba yavrusu Diyarbakır güllüsü.
Aha.
Diyarbakır'a özgü bir kuşlarımızdır.
Aha.
Ee, sağ olun, teşekkür ederim. on numara orijinal kuşlar.
Onlara ne diyelim abi fiyat?
Baba bunları aldım diyen üçü bin lira.
Üçü bin lira.
Pazar hadi kampanya yap, senin hatırına.
<laughs> Eyvallah abi.
O dişi
Önder abinin fiyatları da böyle arkadaşlar.
varsa erkeği getir hemen.
Sahiplenmek isteyen
Bir de dişi yok yok yok.
telefonundan arayabilir.
Ha vallahi dişi yok.
Gönderim yapıyor, duydunuz.
O üç bin lira. Vallahi şey yok.
Alacak, besleyecek olanlara şimdiden hayırlı olsun.
Vallahi varsa ha varsa erkeği alır.
Biz devam edelim arkadaşlar.
Hiçbir şey. Hepsi tek tek gösterme. Hepsi bak. Hangisi ne?
Araplara ne diyorsun kardeşim?
Araplar satıldı abi. Satıldı.
Kaça verdin Eren abi?
He?
Kaça verdin?
Bin liraya verdik.
Bin lira. Araplar arkadaşlar.
Aslında kuş olsa ben sana vermem.
Bin liraya vermiş Eren abimiz.
Mesut amca kutuyu alabilir miyim? Kuş vereceğim abi de.
Gel buraya, benim belim ağrıyor.
Ne diyorlar? Aynalı.
Araplar dişi diyor iki tane. İkisi de dişi. Bunlar bir eş olur o zaman ha. Aynen.
Bunları da verdi arkadaşlar. Kalite olunca maalesef satılıyor hemen. Yani maalesef dediğim kalmıyor kuşlar. Bazen yorumlarda adres, açılış saati, gününü falan soruyor takipçiler. Yani erken gelirseniz daha çok bulma şansınız fazla olur diyorum. Bu sebepten dolayı arkadaşlar.
Normalde kutumu kimseye vermem ha. Mesut amca at buraya istiyorsan.
Onun için erken gelmek lazım arkadaşlar. sekiz sekiz buçuk gibi tezgahlar hazır oluyor.
At ona da iki yüz lira. Dur dur dursun dursun. Şöyle bak, kırmızı hangisi eş dedin ya? Kırmızıyla bu mavi eş. Hangisi? Bununla da şunların ikisi eş. Paçalıyla da şu eş.
İyi başkan kaçıyor mu?
Şeyleri götür, paçaları götür.
Biz birinci bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. İkinci bölüme geçelim. Devam edelim. Geçen haftanın acısını çıkaralım. Diğer bölümlerde görüşürüz arkadaşlar.